Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem çılgınlık yapıyoruz arkadaşlar. Bugün bence çok keyifli bir video daha geliyor arkadaşlar. Neden diye sorarsanız buradan uçacağız. İleride gördüğünüz gibi hızlandırıcının önünde bir rampa var ve onun önünde bir basket var, gördüğünüz gibi büyük bir boşluk. O boşluğun içine denizden uçup basket atmaya çalışacağız. Tabii ki de konuşmayalım, yaşayalım değil mi? Evet. Bir sürü alet ve motor koydum buraya. Ve hemen şununla başlayalım. Evet, düşmeden bin ona. Nasıl becerdi lan? Ondan ona uçtu. Neyse, bizim için fark etmez, biz her türlü uçarız. Evet, hızımızı alacağız alacağız arkadaşlar. Basket atacağız. Bakalım kaç tane basket atabileceğiz bir videoda. Evet. İşte bu. Oo, basketi bile geçtik be. Efsaneydi. Woo! Gelmişken göstereyim, basket böyle bir şey gördüğünüz gibi. Bunun içine sürekli girmeye çalışacağız. Tabii ki de ileriye geçmek de hata. Yani öyle bir hızımızı ayarlamalıyız ki her zaman onun içine düşmeliyiz. İlk atışımızda basket atamadık. Tabii ki de ileriye zamanda şunu da yapabiliriz. Basket potasını daha ileriye alabiliriz. Ama şimdilik böyle deneyelim. Ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kesinlikle like atmayı unutmayın. Haydi ikinci atışımızı yapıyoruz. Uç bakalım. Huu! Hadi be. <laughs> Az bir farkla kenarına değdik ya. Olamaz böyle bir şey. Hemen şöyle geri gidelim. Hızlı bir şekilde. Roket arabayla deneyelim mi arkadaşlar? Hatta şu turuncu arabayla deneyelim ya. Şu turuncu araba muhteşem bir şey. Sese bak be. Bu arabaların sesi beni bitiriyor zaten. Bu basket atar mı arkadaşlar? Tabii ki de şu anda oylamaya katılabilirsiniz. Aşağı yorumlara yazın. Bu arabayı başlamıyorum şu an. Basket olacak mı olmayacak mı? Üstünden arkasına mı geçecek yoksa önüne mi düşecek? Yazabilirsiniz. Hazır mısınız? Başlıyorum. Verdim gazı. Şu anda gazı verdim arkadaşlar. Artık geri dönüşü yok. İçine gir. İçine gir. Basket potası biraz önde kalmış galiba. Çok hızlı uçuyoruz arkadaşlar hızlandırıcıyla. Hepsi, hepsi de bunu şey yapıyor. Bunu birazcık şöyle geriye alalım mı? Evet, basket potasını birazcık daha geriye alıyoruz. Aldık. Bakalım bu kadar geriye olunca ne olacak? Hazır mısınız? Mini motorla uçuyorum. Basket potasını geriye alıyoruz. Ondan sonra mini motorla uçuyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Dünyanın en küçük motoru arkadaşlar. Bununla uçuyoruz. Haydi Spidey, sen yaparsın dostum.
Woo! İçine giriyoruz. <laughs> Arkadaş böyle bir şey olmaz ya. Küçük motorla bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Ama ben biraz daha uzağa gitsin diye takla attırdım ona. Takla attırmasaydım belki içindeydik. Basket atmaya çalışıyoruz bugün. Ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir sonraki videolarda tekrar çekebiliriz. Tabii ki de bir sürü, tabii ki de arkadaşlar bir sürü çılgınlık videomuz var. Ve bugün de yeni bir çılgınlık daha ekledik bu videolar arasına. Evet. Şimdi uçtum. Basket. Basket bu sefer de yetişemedik be. Hadi be. <laughs> Aradan girecektik baskete ama olmadı. Çılgınlık bizim işimiz. Gel bakalım buraya şimdi X seksen Proto yapıyoruz arkadaşlar. X seksen Proto'dan bayağı bir koydum dört beş tane. X seksen Proto. Bu arada arkadaşlar rampa videosunda X seksen Proto'yla, tamam mı? Gaza bastım. Orada durmadan yorum geliyor gaza basmadın diye. Gaza bastım ama altı galiba dediğiniz gibi altı sürttü. Rampaya altı sürttüğü için ondan yavaş uçmuş olabilir. İşte bu be. Oh yeah. Çok hızlı atıyoruz ya. Hızımızı ayarlayamıyoruz. Basket atamıyoruz arkadaşlar. Ya önüne düşüyoruz ya arkasına düşüyoruz. Hızımızı tam dengeli ayarlayamadık. Bin bakalım. Bu sefer yapabilecek miyiz bakalım. İşte bu. İşte bu. Basket. Basket. Olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Şu daire motorla deneyelim. Bununla basket atacağız. İşte bu. İlginç motorla deniyoruz arkadaşlar. Baskete basket. İzleyin şimdi. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Dit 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 dit. Yes be. İşte. <laughs> Ya arkadaşlar biz çok çılgınız ya. Böyle bu kadar çılgın olmama. <laughs> Müziği çaldım çaldım, tamam mı? Bir heyecan müziği olsun diye girecek diye basket girdi be. Var ya, müzik işe yarıyormuş ama bundan sonra aslında istediğimiz şeyler için müzik yapabiliriz. <laughs> Müziği yaptık ve basket attık. Demek ki bizim bir müzik yapmamız gerekiyormuş. Evet. Efsaneydi be. O var ya, o an efsaneydi arkadaşlar. Muhteşemdi. Evet. Tekrardan sakinleştik. Tekrar uçuyoruz.
İkinci basket geldi. Basketin ikincisi geldi arkadaşlar. Şu motorun tekerlekleri hoşuma gitti be. Şuna bineceğiz. Tekerleklere bak, zincir takılı tekerlekte. Of, motora bak. Geri geri geliyoruz. Ver gazı. <laughs> Erken kaldırdım önü ya. Önü erken kaldırdık. Bu kadar erken kaldırmayacaktık. Bir daha yapalım. Şöyle gerilelim ki hızımızı alalım, değil mi? Evet. Ver gazı. İşte bu. Uçuyoruz, hızlandırıcıdan geçtik. Evet arkadaşlar, çaktırmayın. O anı belki görmeyen arkadaşlar vardır yani. O anı çaktırmayın sakın. O anı çaktırırsanız rezil olabiliriz. <laughs> O an neydi ya öyle, çok saçma. <laughs> O da en iyisini müzik yaparak yaptık. En berbatı da oydu. Rampayı tutturamadık. Ama olsun. Şimdi devam ediyoruz. Onu zaten başında düştük. Kısmetimiz yokmuş onda. Hızımızı aldık. Bu arada en uzağa uçan hangisiydi onu da e, keşfedebildiniz mi arkadaşlar? Mesela baskete girmeyi bırakın yani. Mesela o ayrı bir rekor. Basket atmaya çalışıyoruz ama en uzağa hangi araba gitti? Rampadan uçtuğumuzda en uzağa. Onu da ben hatırlamıyorum ama siz tabii ki de izlerken görmüşsünüzdür belki en uzağa gideni. üç tekerlekliye bineceğiz arkadaşlar. üç tekerlekli basket olacak mı bakacağız. üç tekerlekliyle basket atmaca. Evet. üç tekerlekliyle basket atıyoruz. Hazır mısınız? Verdim gazı. Bunun önü kal... Oo, üç tekerlekliye bak, ön kaldırıyor. Evet. Hadi be, giriyor. Girmedi be. Oha. Çok uzağa düştü be. Hız yapamadı üç tekerlekli. Verdim gazı. Bakalım. Uçuyoruz. Of, fena çarptık be. Efsane çarptık. Motorla denedikten sonra arkadaşlar bisikletle deneyeceğiz. Bakalım bisikletle basket atabilecek miyiz? Evet. Hazır. Verdim gazı. Bir üçüncü basket gelsin be. Hadi. Bir üçüncü basket ne olur. Üçüncü basket geldi. Yes be.
Efsaneydi be arkadaşlar. Üçüncü basket geldi. Şimdi bisiklete binelim. Bisikletle deneyeceğiz ve bakalım ne olacak. Bisikletle deniyoruz. Bisikletle geriliyoruz. B M X arkadaşlar. B M X'le deniyoruz. Hazır mısınız? Ver hızı. Haydi bakalım Spidey. Hızlandıracak. Bu ne kadar yavaş bir hız be. <laughs> Bisiklet hızı. Ama olsun. Evet, bisikletle de denemeyelim demedik. Yok, bisikletle de denemedik demedik. Evet, böyle. Efsaneydi be. Bisikletle de denedik. Muhteşem. Koşarak içinde geçin hızlandırıyor mu bizi? Koş bakalım. Hayır. Etkisiz. Muhteşem bir video oldu arkadaşlar. Muhteşem oynadık. Muhteşem eğlendik. Evet. Hayır. Düşme. Düşme. Evet arkadaşlar, bugün de çok çılgın ve muhteşem bir videonun sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.